Uy. Günaydın de kızım. Duyuyor musunuz mutlu şu an? Duyuyor musunuz? Hı. Günaydın arkadaşlar. Sabah kalktım. Biraz şöyle çeki düzen verdim kendime, hazırlandım. Çünkü herkes yatıyordu. Yatağımı da toplayamadım. Niye? Bunun yüzünden. O kadar <laughs> güzel uyuyordu ki yatağımda. Kıyamadım, ellemedim. Şimdi mecbur kalktı. Ee, dedim şuraları toplamadan önce gel takvimlerimizi açalım dedim Elif'e. Önce sen mi ben mi? Bu arada en sonki vlogumda size bir şey açıklayacaktım. Hani video çekememiştik bayağı çünkü ciddi kararlar verildi. Unuttum onu anlatmayı. Unuttum, kapattım <laughs> öyle. Artık bugüne kaldı. Bugün de inşallah unutmazsam. Bugün ayın heh, on iki. Bugün on iki numarayı açacağız arkadaşlar. on iki numara. Ne çıktı? Soap and Glory'nin el kremi. Hmm, bunun el kremini çok seviyorum ben. O kadar güzel bir kokusu var ki bu markanın. Hadi sende ne çıkacak bakalım. O da merak ediyor. Bu da merak ediyor. Ay. Ne çıktı? Ha, bir tanesi beyaz mıymış? Ha, mektup seti çıktı ya sende mektup yazmak için. Bununla da kapatıyorsun zarfı. Yapışkan çıktı. Sahte mektup damgası gibi yapışkan şeklinde. Bakma, diğeri de gözüküyor kenardan. Bakma bakma. Ay, bu sevgi istiyor Elif. Elif sevgi istiyor. Anne. Kahvaltı hazırlayacağım. Evde ekmek yokmuş. Onun için de um, pişi yapacağım mecbur. Çünkü şu an Özgür'ü hayatta uyandırıp yollayamayız ekmek almaya. Um, bugün acayip çok çamaşır halletmem lazım. Beyazlar, renkliler, siyahlar. Çünkü pazar günleri sadece yatak yüzlerine girişebiliyorum.
Evet arkadaşlar, bir kahve keyfi yapacağım. Ondan sonra temizliğe girişeceğim. Odama kaçtım çünkü oyun oynuyorlar. Ee, çok gürültü var oturma odasında. Ee, kahvemi içerken size geçen videomda bahsetmeyi unuttuğum şeyden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki bir hafta video çekememiştim bebeğin cinsiyetini öğrendikten sonra. Çünkü çok randevum üst üste vardı. Ee, biraz değerlerim iyi çıkmamıştı. Ee, bunun için biraz vitamin, belirli vitaminlerimi yükselttik. İşte D üç gibi birçok vitaminin e, dozajını <laughs> yükseltti doktor. Ondan sonra onun dışında da arkadaşlar e, geçmişte olan şeylerden dolayı, yaşadığım komplikasyonlardan dolayı Elif ve Berfin'i doğurduğumda e, bu doğumum sezeryan olmasına karar verdi doktor. Normal doğumun tehlikeli olacağını düşündü. Ee, onun için de e, biraz duygusal birkaç gün geçirdim. Ee, hani sezeryan bile riskli ama biraz risk azalıyormuş. Risk de şuydu arkadaşlar, ben idrar torbamdan iki kere, tam iki mi üç kere ameliyat oldum. Ve bu sefer zarar <laughs> görmemesi çok önemli çünkü dikiş tutmayabilir bir daha. Onun için de tabii sezeryanda da bu risk var ama biraz daha düşük oluyor normal doğumdan. Ee, onun için sezer, sezeryan olacağım kesin. Ee, bu da biraz beni duygusal <laughs> yapmıştı. Birkaç gün çok duygusal günler geçirdim. Ve video çekemedim. Biraz dinlendim daha doğrusu. Um, öyle arkadaşlar. Ben bir, ben normal doğumdan yana bir insanım ve hani normal doğumda bebeğinizle ilgilenebiliyorsunuz. Daha çabuk ayağa kalkabiliyorsunuz. Ama sezeryan biliyorsunuz altı hafta sürüyor tamamen iyileşmeniz. Bu beni korkutuyor çünkü zaten evde iki çocuk var. Bir de bir üçüncüsü geliyor. Yardımım yok. Um, bu beni korkutuyor diye biraz zor günler yaşadım diyeyim. Ama kabullendim artık. Kabullendim. Hazırım. Özgür bugün yardım eder mi bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. Pek um, Pozitif modunda değil Özgür bugün. <laughs> Yani sanki üstüne gidersem tartışmaya doğru gidebilir diye bir şey yani bir durum var. Ben de iyi biliyorum Özgür'ün huyunu. Ee, ne zaman durmam gerektiğini, ne <laughs> zaman biraz ileri gidebileceğimi iyi biliyorum. Ve bugün fazla Özgür'ün üzerine gidemeyeceğim belli. Ee, bugün biraz Elif rahatsız maalesef. Um, kendini iyi hissetmiyor. Sanırsam soğuk algınlığı ama korona falan kesin değil. Yani soğuk algınlığı belli. Çünkü aşırı soğuktu İngiltere bu son bir hafta. Onun için de e, Elif yatacak bütün gün belli. Berfin hiç yardım edecek gibi gözükmüyor bana. Özgür de gözükmüyor. Bugün tekim arkadaşlar. Siz ve ben temizlik. Tabii biraz kahveyle telefon keyfimi yapayım öyle. Yatağımı hala toplayamadım. Şimdi toplayacağım çünkü Tofi yine uyudu yatağımın üstünde. Kıyamıyorum ya. Geliyor yatağımın üstünde böyle öyle bir minnoş uyuyor ki kıyamıyorum. Hiç uyandırmaya kıyamıyorum. Dudağım da çok kuru ve çok kötü. Ee, biraz renkli bir dudak kremim var, onu sürerim. Bu arada tırnaklarım hala çıkmadı. Hiç ümidim yoktu bu kadar dayanacağına. Çünkü bir pound'a aldım. Baya baya dayandılar. Demek ki bu ne demek oluyor arkadaşlar? Her şeyin en pahalısı iyi diye iyi bir şey demek diye anlama gelmiyor. Bazı şeylerde kıyafet gibi özellikle daha pahalı şeyler tercih ediyorum. Kaliteli çıkıyor çünkü yıka yıka bir şey olmuyor. Ama küçük çocuklarda uygun fiyatlı alıyorum. Bir de böyle şeylerde de sanırsam artık çok çok pahalıya kaçmama gerek yok. Bir pound'a gayet güzel oluyor. Elif de öyle bir yaşta ki şimdi on bir yaşında ve on iki yaşında bizim aldığımız vitaminmiş, ilaçmış onları alabiliyor. Diğer küçük yaş ilaçları da hiç işe yaramıyor artık Elif'te. Ne yapacağım <laughs> bilmiyorum. Artık seneye rahat edeceğiz herhalde. Bizim gibi normal ilaç alabilecek. Bu şekilde. Bir de babasıyla kıyafet alışverişe gidecekti. Bugün iptal oldu. Ya. <laughs> Dün o kadar plan yaptılar. Gidip biraz kıyafet alalım kendimize diye ama olmadı. Evde duracak Elif bugün. Evet arkadaşlar. Lavabo, ay hala sinir krizi geçirince lavabo tıkandı mutfakta. Bulaşıklarım kaldı. Çamaşır makinem kaldı. Çünkü hepsi aynı yere gidiyor ya. Yani hiçbir şey açamıyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Uğraşıyorum ben şu an. Allah'tan tamamen tıkalı değil. Yavaş bir akım var ama yetişmiyor. Ee, on, ben onunla uğraşırken Özgür oturma odasını süpürecek. Ee, ben de bari mutfağa yerlerini bir şeylerini halledeyim ki yemeğe girişeyim. Kuru fasulye yapacağım bugün. Islatmıştım dün. Bu arada süpürge makinenin bütün parçalarını yıkadım. Ee, ve şu an birleştireceğim. Bu torbasızlar iyi oluyor o açıdan. Çok, çok güzel böyle çamaşır suyuyla her şeyle yıkayabiliyorsunuz. Arkamda oyunu oynayan Özgür bu arada. Bir el oynasın. Sonra oturma odasına <laughs> ilgilensin. Şu şekilde bitti. Şu da üstüne. Bu da bunun üstüne.
Böyle yıkayınca sanki yeni almış gibi oluyor. Gerçekten harika çekiyor. Şunu yıkamamalıydım. Silmeliydim çünkü içindeki o yuvarlak demiri görüyor musunuz? Pas olmuş. Bilemedim. Hepsini yıkadım. Bir dahaki sefer <laughs> şunu yıkamıyorum. Sadece altındakilerini yıkayacağım. Evet arkadaşlar, lavaboyu açamadım. Millim millim akan lavaboyla temizledim mutfağı biraz. Üstün körü oldu tabii ki de. Akmıyor. İlacı döktük. Bir daha kaynar su dökeceğim bakalım. Şimdi e, düdüklüde e, kuru fasulye var. Kuru fasulye yapıyorum. Yanında biraz pilav yaparım birazdan. Ama şu lavabo açılmazsa başımıza büyük bela olacak. Çünkü makineyi açamadım. Çamaşır makinesini açamadım. Yani mecbur açılması lazım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Pilav. Biraz şehriyesini abartmışım. Ve kuru fasulye. Lavabo hala açılmadı. Ne yapacağız bilmiyorum ama bugün açmak zorundayız. Çünkü bulaşık makinesi, çamaşır makinesi çalışmak zorunda. Şimdi bir film açtık. Shazam mi? Shazam mı? Shazam mı? Bilmiyorum nasıl söyleniyor. Bir çocuk böyle yetişkin um, süper, Superman gibi bir şey oluyor. Shazam dediğinde. Çok güzel bir film. Tam yıldız almış. Onu izleyeceğiz yemek, yemeğimizi yerken. Bu arada makyajım hep aktı çünkü ağladım. Ee, gurbetçi ailenin doğumunu izledim. Doğum videosunu paylaşmıştı. Ee, bugün. Bayağı duygusal bir video. Ee, ben böyle doğum e, videolarında ya da yeni doğmuş bebek gördüğümde ağlıyorum hemen. Bir de hani ben de hamileyim diye belki de onu izledim. Bayağı güzeldi. İnşallah artık um, darısı benim başıma. İnşallah benim de böyle bebişi bir an önce kucağıma alırım. Bir de hamileliği çok seven bir insan <laughs> değilim. Um, onun için um, doğumu bir an önce <laughs> olmasını istiyorum. Yani bu dokuzlar çabuk çabuk bitsin istiyorum böyle. E, hamileliğin çok çok keyfine varamıyorum çünkü zor yani. Gözüktüğü gibi değil. İnsan dışarıdan bakınca güzel zannediyor ama e, mide bulantılarıymış, hormonlarmış. Bayağı zor geçiyor. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Evet, lavabo tıkalı <laughs> olmaya devam ediyor. Biz de yemeğimizi yiyelim şimdilik. Ha, Özgür'ünkine pul biber dökeyim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Filmi izliyorduk da kapı çaldı. Posta geldi. Paket geldi. Paket geldi. Bayağı olmuştu ben sipariş vereli. Unutmuştum bile hatta. Şöyle arkadaşlar şey sipariş vermiştim. Hamilelik için olan e, omega üç D H A diye geçiyor. D H A.
Evet, hamileler için özel omega üç. Herhangi bir omega üç almaya biraz korktum. Şöyle özellikle hamilelik için olandan seçtim. Bebeğin e, beyninin oluşması, her şey için, hamilelik için her şey çok iyi geliyormuş. E, benim vitaminlerim içinde omega üç var arkadaşlar ama ben yanlışlıkla üç paket sanırsam, yani üç tane alırsanız indirim vardı. E, omega üçsüz vitamin almışım ve onları ziyan etmek istemedim. Yani e, onları da kullanmam gerekiyordu ama ben omega üçsüz istemiyorum. Hep omega üçlü içiyordum. Bunu da yanına koyarsam ek, yani bir bunu bir onu içersem şöyle iyi olur diye düşündüm. Şimdi açmayayım çünkü daha iki hafta sonra başlayacağım. Var elimde biraz. Sonra aynı sitede şöyle aloe veralı, e, ele yumuşatan, zarar vermeyen bir el jeli dezenfektesi. Şöyle, e, bu da yirmi dokuz peniye inmişti. Dedim hadi bedava alayım bir tane. Daha sonra arkadaşlar doktor Brown'un yeni biberonları çıktığı için, kameram da eğri duruyor bu arada. E, eskileri çok çok ucuz satıyorlardı. Bunlar ne kadardı size ne kadar? üç yirmi mi? Şu büyüğü üç yirmi idi, bu daha da azdı hatta. iki seksen sekiz mi öyle bir şeydi. Yani bu biberonları bedava aldım. Yani o fiyata hiçbir yerde başka bir biberon bulunmaz. Bırakın ki doktor Brown olsun. Çünkü eski versiyonu diye biliyorsunuz artık doktor Brown geniş, ıı, burası geniş olanları yapıyor. Geniş ağzı mı deniyor? Geniş biberon. Mamayı dökmek kolay olsun diye. Şu darlar iptal oldu. Hiçbir yerde satılmıyor fazla. Kullanışsız diye düşünüldüğü için. Ama ben kendi sütümü pompalayacağım. Mama tozu dökmeyeceğim yani. Onun için de benim için dar olmasında bir sorun yok. Bunları da böyle çok çok ucuz bedava aldım. Yanında da şöyle küçük fırçası da var. Evet, alışverişim bu kadardı. Biraz geç geldi. Yani o kadar geç geldi ki unutmuştum. Ne yaptık ne ettik açamadık. Yarın e, özel ilaç alacağız yine lavaboyu açmak için. Çünkü her şey kaldı. E, bu arada evdeydik bütün gün. Öğlen Özgür dışarı çıkaracaktı çocukları ama Elif biraz rahatsızım dedi. İptal oldu. E, biliyorsunuz önceki karantina zamanlarında ben hep çocuklara Just Dance'le spor yaptırıyordum evde. Şöyle şu dansı zaten izleyenler görmüştü. Ama şimdi hamileyim diye ben bu hareketleri yapamıyorum tabii. Arkada Özgür'ün oyun sesi. Ee, Özgür yaptıracak bugün. Biraz böyle bari dışarı çıkamadılar. Sporlarını yapmış olurlar. Ee, müziklerini seçiyorlar biliyorsunuzdur. Aynı dansı taklit ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti. Dün çekemedim size bir şey daha. Biraz sinirlerimiz bozuldu lavabo açılmayınca, çamaşırlar kalınca. Ee, onunla bayağı bir uğraştık sabaha kadar. Hatta yüzüm gözüm o kadar şiş ki berbat görünüyorum. Çünkü hiç uyuyamadım. Ee, çamaşırları elde yıkadım. Acil olan üniformaları. Ee, bugün de artık işte sabah yine hani ancak ortalığı toparladım. Biraz kendime yeni geldim. Yani ertesi gün akşama <laughs> doğrudan çekmeye devam ediyorum size. Yemek yapamıyorum arkadaşlar bugün çünkü kahvaltıdan öğlenden yine o kadar bulaşık çıktı ki. Nerede yıkayayım şimdi, banyoda mı yıkayayım, yapamam ki, yani midem bulanır öyle. Ee, ne yapacağımı bilemedim. Lavaboyu açamadık arkadaşlar. Ee, ama bir numara aldık. Yarın birini arayacağız. Böyle acil durumlarda geliyormuş. Hallediyormuş böyle tamir işlerini. Yarın inşallah hallolacak. Ama bugün dışarıdan mecbur sipariş vereceğiz ve ben dışarıdan hiç yiyemiyorum. Hamileliğimden dolayı çok midem bulanıyor. Ben sadece ev yemekleri gerçekten hani midemde tutabiliyorum <laughs> diyeyim. Ama yapılacak bir şey yok. Pizza sipariş verdik. İngiltere'de Domino's meşhur. Domino's'tan aldık. Bir de biraz moralimiz düzelsin diye <laughs> Özgür gitti. Krispy Kreme donut almaya gitti. Noel'e özel çıkmış böyle. İçi sanırsam aynı da hani dışını Noel'e özel süslemişler. Bu şekilde şimdilik pizzamızı bekliyoruz. Donatlarımızı bekliyoruz. Kötü olan arkadaşlar, İngiltere'de çamaşır makinesi, işte bulaşık makinesi hepsi aynı yere akıyor. Bir boruya. Ee, oraya bağlanıyor. Gerçi her yerde öyledir de yani çamaşır makinesi Türkiye'de genelde banyoda oluyor. Ee, ve o lavabo tıkanınca bildiğiniz her şey kalıyor. Çamaşır, bulaşık, her şey yani. Arkadaşlar pizzalarımız <laughs> geldi. Şu sos da çok güzel oluyor. Sarımsaklı, baharatlı bir şey böyle. İki tane şöyle dönerli aldım. Döner, domates, soğan şöyle. Bu yeni çıkmış Domino's'ta. Bir de iki tane de şöyle sarımsaklı pizza. Sarımsak, peynir. Şöyle bir pizza. Şimdi bize afiyet olsun. Özgür gelmedi ama biz soğutamayız. Onunki artık ayırırız. Herhalde trafik var. Bizim donatçı aslında çok yakın ama bilmiyorum artık. Özgür şimdi geldi arkadaşlar. Pizza çok soğumadı.
Yani şanslı pizza fazla soğumadan geldi hemen. Ve bakın.
Hediyemi de getirdim.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Sanki şuna biri parmak atmış.
Şun...
Sen mi yaptın?
Yo, ne parmağı? Ee, şey, e, şunları değiştir dedim, değiştiremeyiz dedi. Christmas olsun o zaman dedim ben.
Yani yok bir şey değil Christmas. Bunlar bu sadeleri yiyorlar Elif Berfin zaten.
E, tabi buna Christmas'lıkmış.
Biz de bunları yeriz.
Aynen Christmas'lıkmış. Söyledim, yok dedi, değiştiremeyiz dedi.
Ya bir şey değil bu değil.
O pista şeyli vardı ya, çok güzeldi.
Çocuklar sevmiyor arkadaşlar şey içi çikolatalı çikolatalı olanları. Şu içi sade olanları üstü şekerleme seviyorlar.
Şu renkte olan var, çok güzel ya bir tane, o çok güzel. Toz var üstünde. Sinema tozu mu ne?
Ee, bir şey değil. Onlar hep var ama.
Ha, her zaman var. Bunlar özel.
Bunlar özel. Neyse yemekten sonra kahveyle dolarız.
Bir götürürüm.
Evet arkadaşlar <laughs> film izledik. Free Willy ve ağladık. yüz beş yüzüncü kez izledim ama yine çok ağladım. Şahtım şahmaran ne deniyor? Neydim ne oldum? İyice yani <laughs> gözlerim şişti. Bu arada lavaboyu açacaklar da yüz yirmi poundmuş arkadaşlar. Türk parasına çevirirsek bir milyar yüz mü yapıyor? Düşünün.
seksen liraya geliyorlarmış ha.
Ha, seksene indiririm demişim arkadaşın olduğu için. Normal fiyatı yüz yirmi lira değil demedi mi?
Evlere yüz lira mı? yüz yirmi liraya gidiyorlarmış.
Evet, evlere yüz yirmiye gidiyorlarmış. Özgür çok pahalı dedi ve tanıdıktı dedi. Tam hadi size beklerseniz ıı, hani illa belirli bir saat olmazsa seksen yaparım dedi ama çok pahalı <laughs> bence yine çok pahalı ama çare yok.
Gene deneyin dedi ya, geleyim demedi. Gene bir deneyin dedi. Eğer tam açılmazsa gelirim dedi.
Ama dökmediğimiz ilaç kalmadı. Evde şu an deterjan yok biliyor musunuz?
Hmm.
Yarın gidip e, iki torba deterjan eve almamız gerekiyor.
Yarın bir son kez deneyeceğiz, olmazsa çağıracağız. Salı günü çağıracağız.
Bakalım. Yarın da yine bir vlog çekeriz. Bakalım başaracak mıyız, başarmayacak mıyız? <laughs> Özgür kazan biraz dar mı gelmiş sana?
E kazaklar ya, bu e, önceki kazak.
Önceki derken yani ne sürede kilo almışsın?
Hı?
Ne?
Geçen seneki.
Şurada arkadaşlar çocukların yine elde yıkanması çam- gereken çamaşırlar. Elde yıkıyoruz şu an acilleri. Evet arkadaşlar videomuz çok çok um, karışık ve kısa oldu. Çok iyi bir vlog olmadı, kusurumuza bakmayın.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Nasıl kapanıyor bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, değişik videolarımız geliyor. Kafanızı takmayın.
Ee, başka da bir şey demeyeyim ya. Hadi kendinize iyi bakın. Ee, bir dakika şundan bir tane alayım. Lokum. Çok yiyorum bu aralar, niye bilmiyorum. Bir şeyle başlamadık. Ha bir de ikinci lockdown geliyor diyorlar ha, üçüncü İngiltere'de. Haberiniz olsun.
Karantina.
Ya birkaç güne kadar belli olurmuş. Açılacak yerler şu an açılmadı. Bizimkiler açılmadı ama bakalım ne olacak. Gene karantina geliyor herhalde. Haberiniz varsa söyleyin ha. Bugün pazar. Öbür gün falan belli olur. Bilmiyorum, öyle diyorlar. Hadi kendinize iyi bakın. Kapat kapat, tamam hadi kapat.
Hoşça kalın.